Akçaabat Millet Bahçesi, Valimiz İsmail Ustaoğlu.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Şöyle bir zoomlayalım.
Trabzon'dan, Akçaabat'tan
Bir zoomlayalım. Millet Bahçemizin durumunu bir görelim. Şöyle geniş açı yapalım. Vali Bey, alan ne kadar?
23.125 metrekare Sayın Cumhurbaşkanım.
Ufak. Ufak, evet. Yani orada stat yeter diyorsunuz. Çünkü orada dev stadımız var. Ama buna rağmen tabii böyle hakikaten adeta böyle deniz kenarında böyle bir millet parkı, yani onların millet bahçesinden denizi seyretmeleri bir başka güzellik. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar evet, valimizin yanına gelelim.
Evet, yanaşalım.
Milletvekillerimizi görüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Evet.
milletvekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, il başkanımızla, Akçaabat Belediye Başkanımızla beraberiz. Trabzon halkının şükranlarını arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ve hakikaten daha büyük olsa çok daha iyi olurdu tabii. Ama Karadeniz'i böyle adeta tepeden izleyen bir millet bahçesi, tüm Akçaabatlı, Trabzonlu hemşehrilerime hayırlı olsun diyoruz. Ve makaslar sizde, kordela sizde. Ya Allah! Bismillah. Tabii şimdi Trabzon'da bir de Hüseyin Avni Aker'in olduğu yer var. Orada da bir millet bahçesi malum yapıyoruz. İnşallah o millet bahçemizde yapıldığında Trabzon böylece çok daha büyük, farklı bir millet bahçesine daha kavuşmuş olacak. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Değerli kardeşlerim, böylece bugünkü Millet Bahçelerinin açılış törenlerini Ankara'dan video konferansla bitirmiş olduk. İnşallah mütakiben daha nice millet bahçelerinin açılışlarını yapacağız. Ve bu vesileyle şimdi kordeleyi toplu olarak kesiyor ve açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Değerli konuklar, Millet Bahçeleri toplu açılış törenimiz burada sona erdi. Teşrif eden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm konuklarımıza saygılar sunuyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun.